Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Luqi EV400 fiyatlarını göz atacağız. Burada bir adet 2024 model elektrikli otomatik vites 0 kilometre aracımız var. Aracımız tek kapı ve küçük, fiyatı 380 bin lira. Araç 50 beygire kadar çıkabiliyor. Büyük fotoğraflar halinde tasarımını eleştirecek olursak gayet tatlı bir tasarımı var. Araç önden bu şekilde gözüküyor. Tek kapı ama araç geniş, yani çift kapı olup da küçük yapmamışlar. Tek kapı yapıp geniş yapmışlar. Yol bilgisayarı ortada. Kadran bu şekilde, dijital ve analog karışımı. Burada vites gördüğünüz gibi P park, R geri, N boş, D de ileri. Diğer klima detayları vesaire de ortada konumlandırılmış. Silecek kolu bu şekilde. Araç gerçekten modern bir tasarıma sahip diyebiliriz. Geri görüş kamerası bu şekilde. Aracın bagaj kısmı da bu şekilde. Araçta otomatik olduğu için sadece gaz ve fren var. Zaten elektrikli bir araç. Aracın diğer bir aracı göz attığımız zaman aracımız mavi renkte. Fiyatı 380 bin lira, elektrikli otomatik vites, 0 kilometre, Tokat merkezde bulunan mavi bir güvercin diyebiliriz. Mavi güvercin var mı? Var sanırım. Arkadaşlar, her elektrikli araç videomda yaptığım uyarıyı bu videoda da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az 50-60 tane video izleyin, 4-5 tane forum sitesi karıştırın, 40-50 kişiyle tanışın, sorun. Çünkü yeryüzünde 40-50 yıldır elektrikli araç kullanan bir kişi olmadığı için kimsenin kapsamlı bir şekilde tecrübesi yok. Dolayısıyla paranız boşa gitmesin. Bu arabayı aldınız, bozulduğu zaman nerede yaptıracaksınız? Aküsü tamamen bittiği zaman nerede değiştireceksiniz? Ola ki paraya sıkıştınız, bu aracı nerede nasıl satacaksınız? Bu metriklerin tamamı önemli. Bunları da göz önünde bulundurun. Dolayısıyla paranız boşa gitmesin. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.